Bitilkel mevâthîk. Felâ yubâlûne, aldırış etmiyorlar. Bitilkel mevâthîk, bu verdikleri ağır sözler ile fasıkları kastediyoruz. Bel tam tersi, bırakın aldırış etmemeyi, yenkuduneha, onu bozuyorlar. Tam tersini yapıyorlar. Ve yetrukûne evâmirahu, onun emirlerini terk ediyorlar. Ve yertekibûne nevâhiyehu, ve onun yasaklarını işliyorlar. Ve yenkudûnel uhûde, bütün ahitleri bozuyorlar. Elleti beynehum ve beynel halqi, ve kendileriyle kullar arasındaki ahitleri de bozuyorlar. Müfessirin şu ilk ifadesine tekrar dönecek olursak, müfessir diyor ki buradaki ahit gerek kullarla Allah arasındaki ahit olduğu gibi kullarla kullar arasındaki ahit de olur. Çünkü Cenab-ı Hak en üstteki yegane otorite olduğu için onu da gözetiyor. Kullar arasındaki ahidi de. Yani birine sen ahitte bulundun, sözde bulundun. Bu sözü yıktığın zaman, yerine getirmediğin zaman sadece karşı tarafı aldatmış, atlatmış olmuyorsun. Bir de Cenab-ı Hak seni karşısına alacak. O kul adına niye sen bu ahdi bozdun diye o kul adına, yani o kulun avukatlığını yaparak sana soracak. Çünkü o yegane otoritedir. O hesabını sormazsa, o verilen sözleri gözetmezse kim ki herkesin verdiği ahit boşlukta kalır. Dolayısıyla burada ahdallahi, Allah'ın ahdi ifadesinden bütün ahitleri anlamak lazım diyor müfessir.